Sorumuz bir sentez sorusu. Dikdörtgen şeklinde parkelerimiz var. Kısa kenarı yirmi beş santim, uzun kenarı altmış santim. Dikey ve yatay olarak yerleştirdiğimde elimdeki laboratuvar kare şeklindeki zemine yerleştirebiliyormuşum tamamen. Yani bu laboratuvar kare zeminin bir kenarı hem yirmi beşin hem altmış santimin bir katı. Ama demiş ki bu A santimlik uzunluk beş metreden yani beş yüz santimden küçük olacak. yirmi beş ve altmışın ekokunu bulalım. beşe böldüm beş, on iki, beşe böldüm bir, on iki, on ikiye böldüm bir. Ekok değerimiz yirmi beş ve altmış sayılarının yirmi beş çarpı on ikiden üç yüz santim olduğunu buldum. Zaten beş yüz santimden küçük çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi bu üç yüz santimlik zemine aşağıdaki tuğlalardan hangisi ile yine bir tam döşeme yapılabilir? Yani kenar uzunluğu üç yüz santim olan bir kare zeminim var. on ikiye on iki şeklinde tam bölünmez. A şıkkını eledim. on sekiz ve yetmiş iki olarak tam bölünür mü? Bölünmez. otuz altı ve doksana tam bölünmez. Yani otuz altı otuz altı gitmez. üç yüz santim, yirmi santim, yirmi santim tam bölünür. yetmiş beş yetmiş beş de tam bölünür. O zaman cevabım D şıkkı. Burada da tam bölündüğünü gösterelim. üç yüzü yirmiye böldüğümüzde on beş adet diklemesine, üç yüzü yetmiş beşe böldüğümüzde dört adet yataylamasına dizilebileceğini söyleriz. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Ardışık çift sayıların tanımını vermiş. Ardışık iki çift sayının EBOB ve ekoklarının toplamı iki yüz yirmi ikidir demiş. Yine buna benzer bir soru kalıbı çözmüştüm. Ardışık iki çift sayı olursa EBOB'ları iki idi. EBOB'ları iki olduğundan dolayı ekokları iki yüz yirmi olacaktır. Bizim bilgimiz neydi? İki sayının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşitti. Yani benim ardışık iki tane sayım var. Bu iki sayının çarpımı dört yüz kırk olacak arkadaşlar. Hangi iki sayının çarpımı dört yüz kırk olabilir? Şimdi bunu bulabilmek için ister düşünerek hareket edersiniz, isterseniz de dört yüz kırkı çarpanlarına ayırırsınız. ikiye böldüm iki yüz yirmi, ikiye böldüm yüz on, ikiye böldüm elli beş, beşe böldüm on bir, on bire böldüm bir.
Öyle bir çarpan elde etmeliyim ki ardışık olmak zorunda bunlar. Şimdi çarpanlarımdan, sayılarımdan birisinde on bir çarpanı olsun. Diğerinde o zaman beş çarpı ikiden on olsun. iki ile genişlettiğim zaman bir iki çarpanını birine, bir diğer iki çarpanını birine verdiğim zaman sayılarımdan birisinin yirmi iki, diğerinin yirmi olduğunu buldum. Bazı arkadaşlarım da direkt yirmi ile yirmi ikinin çarpımı dört yüz kırk diye görebilir. O zaman sayılarımdan biri yirmi iki, birisi yirmi dedim. Toplamlarını sormuş bana, kırk iki diye belirtebilirim. Bir de bunu şu şekilde anlatmıştık. Demiştik ki matematiksel olarak cümleler kurarak yazabilirdik. Ardışık iki çift sayımız var. Birisi iki K, diğeri iki K artı iki. Bunu da iki parantezine alırsak K artı bir olduğunu söylerdik. Bunların EBOB ve EKOK'u nasıl bulunuyordu? Hemen burada gösterelim. ikiye böldük K ve K artı bir ardışıkları kalmış oldu. K sayısına böldüm bir, K artı bir sayısına böldüm bir. O zaman diyorum ki iki çarpı K çarpı K artı bir EKOK değerini verir. Yani iki yüz yirmiyi verecektir. iki ile böldüğümde her iki tarafı K ve K artı birin çarpımları yüz on geldi. Hangi iki ardışık sayının çarpımı yüz ondur? Çok daha net görülebiliyor. on bir ve on sayıları. Demek ki K sayısı on, K artı bir sayısı on bir. O halde K on sa iki K dediğim sayı yirmi, iki K artı iki dediğim sayı da yirmi iki diye bulunur. Bu da ikinci versiyonumuzdu. Üçüncü sorumuz. Yukarıda kutucuklar içerisindeki sayılarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. altmış bir sayısı kendisi hariç tüm sayılarla aralarında asaldır diye sormuş. altmış bir sayısı arkadaşlar zaten asal bir sayı olduğu için diğer tüm sayılarla aralarında asaldır. Doğru bir ifade. elli altı sayısı kendisi hariç dört tane sayıyla aralarında asaldır. elli altının çarpanlarında iki var ve yedi var arkadaşlar. Buna göre yedi ve iki içerenlerle asal olmayacak. Yani çiftleri eledim. İçinde yedi çarpanı olan sayım yirmi birdir. yirmi biri de eledim. Böylelikle altmış bir, otuz üç, kırk bir ve seksen beş sayılarıyla aralarında asal çıktı. seksen beş sayısı, seksen beş sayımız arkadaşlar içinde beş çarpanı var ve on yedi çarpanı var. Kendisi hariç sadece bir tane sayıyla aralarında asal değildir demiş. İçinde on yedi ve beş çarpanı içeren sayım varsa onunla asal değil. on yedi çarpanı içeren bir sayım aşağıdakilerde hangisidir diye bir sayım yok. Yani aslında seksen beş sayım tüm hepsiyle aralarında asal çıktı.
Dördüncü sorumuz bu sayfanın son sorusu. İki bidondan birinde yirmi beş kilo zeytin, diğerinde otuz iki kilo yeşil zeytin var. Bidondaki zeytinler özdeş ve hiç artmayacak şekilde birbirine karıştırılmadan doldurulacaktır diyor. Özdeş paketler yani eş paketler ve birbirine karıştırılmadan dolduruluyor. Yani iki sayının E B O B'unu bulacağım. yirmi beş ve otuz iki sayıları aralarında asal olduğu için E B O B değerleri birdir. Yani bir kilogramlık paketlere ayrılacak demektir bunlar. O zaman yeşil zeytinden otuz iki paket elde edilir. Siyah zeytinden yirmi beş paket elde edilir. Toplamdaki paket sayım elli yedi paket olacaktır. Diğer sayfaya geçiş yapalım. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu bir öğreten soru. Kübra bir oyun, oyun tasarlamış. Girişten girilen sayı komşu olduğu kutulardan, sayılardan aralarında asal olan üzerinden devam ederek ilerlemiş ve ona göre bir çıkıştan çıkıyormuş. Bu oyuna göre Emre de aynı şekilde bu oyunda oynarken hangi çıkıştan çıkar diye bize sormuş. Yani tek tek kutuların aralarındaki asal sayıya göre ilerlediğini dikkat edeceğim. Boyayarak gidelim. yirmi dört sayısı kırk beş mi elli beş ile mi aralarında asal diye bakarsam elli beş ile aralarında asaldır. Çünkü kırk beş ile yirmi dört ikisi de üçe bölünür. elli beş sayısı komşu olduğu sayılardan altmış altı ve otuz dokuzdan otuz dokuz ile aralarında asal. Çünkü altmış altı sayısı ve elli beş sayısı on bir ile bölünür. otuz dokuz sayısı komşu olduğu seksen dört ve yirmi sekizden yirmi sekiz ile aralarında asal. seksen dörtte üçe bölünüyor, otuz dokuzda üçe bölünüyor. yirmi sekiz sayımız çift bir sayı, on ile on dörtte komşu olduğu karelerden çift sayılar bulunduğu, çift sayılar olduğundan dolayı aralarında asal olamaz. on üç ile arasında asal. on üçte altmış beş ve yirmi altının içinde olduğundan dolayı on üç dokuz aralarından asaldır. Böylelikle Emre dördüncü çıkışa ulaşır. Cevabımız C şıkkı. Hemen altıncı soruyla devam edelim. Bu sorumuz günlük hayata uygulama sorusu. Dikdörtgensel bölgenin alanı nasıl bulunduğuna dair bir bilgi vermiş. Yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde bulunuyor diye. Yukarıda bir artı sıfır bir eve ait bir plan verilmiştir. Bu planda bazı bölümlerin alanları çizim üzerinde yapıl-, yazılmıştır. Her birinin kısa ve uzun kenarları aralarında asaldır diyor. Bu bizim için önemli bir ipucu. Kısa ve uzun kenarı belirlerken aralarında asal olduğuna dikkat ediyoruz. Dikdörtgenlerin kenar uzunlukları metre cinsinden birden büyüktür. Bu da bizim için önemli. Buna göre alanı verilmeyen bölümün, yani bu bölümün alanı en az kaç metrekaredir diye soruyor. O zaman bu soruyu çözerken şuna dikkat ediyoruz. kırk beş ve yirminin yan kenarları birbirine ortak.
O zaman burada kırk beş ve yirminin ortak bir çarpanı olmak zorunda bu kırmızıya boyadığım bölgeler. Ve seçtiğim sayılar kısa kenarla uzun kenar aralarında asal olmak zorunda. Buna da dikkat etmeliyiz. kırk beş ve yirminin E B O B'larını bulurum. Yani iki sayının da ortak çarpanı arkadaşlar beştir. Kısa kenar uzunluğu bu kırk beş metrekarelik alanın beş ise uzun kenar uzunluğu ise farklı renkli kalemle göstereyim. Şurasının uzunluğu ise dokuz metre diye bulunur. Yandaki dikdörtgensel bölgenin uzun kenarı bu sefer beş çıktı. Kısa kenarı da dört diye bulundu. dört metre. Buna göre alttaki boş dikdörtgensel bölgenin uzun kenarını on üç birim buldum. Şimdi soruda dikkat etmemiz gereken, ben olsam şıklara on üç yazardım. Çünkü kısa kenarını çoğu arkadaş en az olması için bir seçer. Ama kural neydi? Birden büyük bir doğal sayıdır diyor kenar uzunlukları ve aralarında asaldır diyor. O zaman ben buradaki kenar uzunluğunu ise daha yeşil renkli kalemle göstereyim. En az iki olabilir. O zaman soru işaretli dikdörtgensel bölgenin alanı iki çarpı on üçten yirmi altı metrekare bulunur. Ödevimizin yedinci sayfası ve beşinci testimizle devam ediyoruz. İlk sorumuzu öğreten bir soru. Aralarında asallığın tanımı verilmiş. Aşağıda da bir oyun tasarlanmış. Kural şu şekilde diyor. Birinci satırda şeklin dışında elli beş sayısı yazmaktadır. Bu satırda elli beş ile aralarında asal olan sayının bulunduğu kare boyanacaktır. Aynı yöntem diğer satırlar için de yapılmış. Yani şeklin dışındaki sayılara dikkat edip aralarında asal olanları boyayacaksınız diyor. Oluşan şekil hangisidir? elli beş sayısının çarpanlarında beş ve on bir olduğunu görüyorum asal çarpan olarak. O zaman yetmiş yedi sayısını seçemem. İçinde on bir çarpanı var. doksan beşin içinde beş çarpanı, altmış altının içinde on bir çarpanı. O zaman seksen dört sayısıyla aralarında asaldır deyip bu karemi boyayayım. altmış sayısı çift bir sayıdır. Aynı zamanda içinde üç ve beş asallarını da bulundurur. iki, üç, beş gibi. seksen yedi sayısı üçe bölünür. seksen beş sayısı beşe bölünür. doksan sekiz sayısı ikiye bölündüğü için altmış ile doksan bir sayıları aralarında asaldır derim. O zaman üçüncü karemi boyadım. doksan altı da çift bir sayı. iki çarpanı var içinde ve üç çarpanı var. elli dört sayısı çift bir sayı. otuz üç sayısı üçe bölünür. yetmiş beş üçe bölünür. Ama otuz beş sayısı arkadaşlar beş ve yedi çarpanına sahiptir. doksan altı ile aralarında asaldır derim. Oluşan şekil A şıkkında gördüğümüz gibi olacaktır.
Hemen ikinci sorumla devam ediyorum. Mantık muhakeme sorusu. Ahmet aşağıda verilen kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri doğru bir şekilde yapıyor. Ahmet işlemleri yaparken paydaları en küçük sayıda eşitliyor demiş. Buna göre Ahmet paydaları yüz seksen sayısında eşitler hangi şıkkımızda? Arkadaşlar, verilen sayıların ekoklarına bakılır. Yani sekiz ve on beşin ekoku, yirmi altı ile altmış beşin ekoku, on ve dokuzun ekoku yüz seksen olacak mı? kırk beş ile altmışın ekoku yüz seksendir. Yani D şıkkındaki kesrimi paydasını yüz seksende eşitler. Bu en, en az yüz seksende eşitleyerek devam eder. Ama bu soruda şöyle bir şey var. Buradaki payı keşke üç vermeseymiş. Çünkü burada ilk başta sadeleştirme yapılırsa o zaman direkt kesrimiz altmışta eşitlenebiliyor. Ama soruya hazırlanırken bunu düşünülmemiş. Sadece genişlen-, genişletmeye odaklanılmış. O yüzden cevabımız D şıkkı diye devam ediyorum. Yine bir mantık muhakeme sorusu. İki sayının ekoku ve EBOB'unun toplamı yetmiş birdir. Aralarında asal dediğimize göre yıldız ve kutu sayılarının EBOB'u bir olduğunu bilirim. Bu iki sayının EBOB ve ekokunun toplamı yetmiş bir olduğu için EBOB'ları bir olduğundan dolayı ekokları da yetmiştir derim. Yıldız ve kare sayıların toplamı ile ilgili aşağıdaki verilerden hangisi doğrudur diyor. Matematiksel denklem yazarak da çözebiliyorduk. Veya aralarında asal olan iki sayının ekoklarını yetmiş olduğunu bildiğim için bu iki sayının çarpımı yetmiş olduğundan dolayı yetmişin çarpanlarını düşünüyordum. bire yetmiş, ikiye otuz beş, üçe bölünmez, beşe on dört ve yediye on. Aralarında asal olanları baktığımda çarpanların bir ve yetmiş aralarında asal, iki ve otuz beş aralarında asal, beş ile on dört aralarında asal, yedi ve on aralarında asal. O halde toplamları yetmiş bir de olabilir, otuz yedi de olabilir, on dokuz da olabilir, on yedi de olabilir. A şıkkı demiş ki bu toplamlar en fazla otuz yedidir demiş. C şıkkı da en fazla on dokuzdur demiş. İkisi de yanlış çünkü en fazla yetmiş bir olabildiğini bulmuştuk. Toplamların en az da on dokuz değil on yedi olduğunu göstermiştik. Böylelikle cevabımız D şıkkı oldu. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Günlük hayatı uygulama sorusu. Kütleleri sırasıyla yetmiş iki ve seksen kilogram olan iki ayrı cins bulgur birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde paketlenecektir ve paketlerin her biri eşit büyüklükte olacaktır. Bu bizim için ne problemiydi arkadaşlar? EBOB problemiydi. Çünkü eşit büyüklükte karıştırılmadan parçalara ayırmak. Biz bu problemi nasıl çözüyorduk? Eğer paketlerin ağırlığını sorarsa bize Paket ağırlığı E B O P'ta bulduğumuz ağırlık oluyordu. Kaç paket olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Ee, yetmiş iki kilodan ve seksen kilodan toplam kaç tane olabildiğini bulabilmek için E B O P'la bölüyorduk. Yani yetmiş iki bölü E B O P değeri aynı zamanda seksen bölü E B O P değeri yapıp bunları topluyorduk. Böylelikle bu da benim paket sayımı veriyordu. En az paket sayısını. Bu şıkkı veren durum gördüğünüz gibi A şıkkı. Sadece ayrı ayrı yapmamış, toplamını birleştirerek yapmış. Beşinci sorumuz mantık muhakeme sorusuymuş. Yine alanın tanımını vermiş, çevrenin tanımını vermiş. Alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı, çevre kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı. Bir dikdörtgende A B uzunluğu L santim, B C uzunluğu K santimdir. K ve L aralarında asal, ekokları seksen dörttür demiş. Zaten aralarında asal iki doğal sayının ekokları çarpımlarıydı. Yani K ve L sayılarının çarpımı seksen dörde eşit. Şimdi çarpımları seksen dört olan sayıları bulmak istiyorsam seksen dördü gökkuşağı yöntemiyle veya alt alta yazarak yaptığım yöntemle buluyorum. bire seksen dört, ikiye kırk iki, üçe yirmi sekiz. seksen dördümüz dörde tam bölünüyor arkadaşlar. dörde yirmi bir. beş ile tam bölünmez. altıya tam bölünür. altıya on dört. yediye on iki. sekiz ile tam bölünmez. dokuz ile tam bölünmez. on, on bir ile tam bölünmez. on iki ve sonrası zaten yazılmış oldu. Şimdi aralarında asal olanları keşfedelim. bir ile seksen dört. Aralarında asal değil. iki ile kırk iki. üç ile yirmi sekiz. dört ile yirmi bir. altı ve on dört asal değil. yedi ve on iki. Buna göre benim kısa kenarım birden farklıdır diye bir not vermemiş. Bazı sorularda bunları verebiliyor. Gördüğünüz gibi dikkatli olmanız gerekir. O zaman ilk, ilk şıkkı da elerdiniz. Ama burada ekstra bir koşul yok. Çevre hangisi olamaz diye sormuş. Çevre kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katıydı. Yani kısa kenarla uzun kenarın toplamı seksen beş ise iki katı arkadaşlar yüz yetmiş olabilir. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı otuz bir ise iki katı altmış iki olabilir. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı yirmi beş ise iki katı elli. yedi ve on ikiden kısa kenarla uzun kenarın toplamı on dokuz ise çevre otuz sekiz olabilir. Yani A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkını elde edebiliyorum ama B şıkkını elde edemiyorum. Bir sonraki sayfayla devam edelim. Ödevimizdeki sekizinci sayfa altıncı soruyla devam edelim. Öğreten bir soru. P D F ders anlatım föyümüzde benzer bir soru çözmüştük. birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu yüzlük bir kart var elimizde. altının katlarını kırmızıya, sekizin katlarını da sarıya boyuyoruz. Hem kırmızı hem sarıya boyanan ortak kareler varsa da bunlar da turuncu rengini alıyormuş. Şimdi biz şu şekilde düşünüyorduk ilk başta. Tek tek boyayarak yapmak zaman kaybettirdiğinden dolayı altının katlı katı olan kareleri bulmak için ne yapıyordum? yüzü altıya bölüyordum. Burada çıkan bölümdeki tam kısmımız bize altının katlarının kaç tane olduğunu gösteriyordu. on altı tane kırmızıya boyalı kutum var. sekizin katları da sarıya boyandığı için sarı renkli kalemle yazalım. yüzü bu sefer sekize bölüyorum arkadaşlar. on iki buldum. on iki tane karemde sarı renkli. Şimdi hem sarı hem kırmızı renkli karelerin birleşmesiyle turuncu renk oluşuyormuş üst üste geldiği durumlarda. Yani hem altının hem sekizin katlarında burada turuncu rengi elde etmiş olacağım. Bunu bulmak demek de altı ve sekizin ekoku demektir. altı ile sekizin ekoku isteyen arkadaşlarım kenarda köşede yapabilir. altı ile sekizin ekoku yirmi dörttür. Yani ikisinin de katı olan en küçük sayı yirmi dört diye yazalım. Peki bu yüzün içinde kaç tane yirmi dördün katı vardır diye bulmak için sayı büyük olduğu için tek tek bulabilirsiniz yirmi dört yirmi dört veya aynı şekilde yüzü yine yirmi dörde böldüğümde dört defa yirmi dördün katı olduğunu söylerim. Yani yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan altı numaralı kareler turuncu renge boyanıyor. Buna göre son durumdaki değişikliğimiz şu oluyordu. Kırmızı sayılarda on altı tane karemiz vardı ama sonradan üzerine sarı kareler denk geldiği için bunun dört tanesi azalmış oldu. Yani on iki tane kırmızımız kaldı. on iki sarının dördü kırmızıyla çakıştığı için sekiz tanesi sarı kaldı. Ve son durumda dört tane turuncu kare elde etmiş olduk. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur demiş. on dört tane kırmızıya boyanmıştır diyor. Kırmızıya boyalı sayımız on iki. on tane sarıya boyanmıştır diyor. Bu da yanlış. on iki tane sarıya boy-, boyanmıştır diyen şıkkı işaretleyen arkadaşlar çıkabilirdi. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü son durumda sekiz tane sarı boyalı karemiz kalıyordu. dört tane turuncu boyalı karemiz vardır demiştik cevap olarak. Bir sonraki sorumuz bu sayfanın son sorusu. Sentez sorusu. Burada ekstra bir bilgi vermiş. Türk bayrağının boyu eninin üç bölü iki katıdır demiş. yirmi dokuz Ekim'de sınıfın eşit uzunluktaki duvarlarından ikisini bayrakla süslemeye karar veren bir öğretmenimiz var. Bu öğretmen otuz altı santim ve kırk santim enine sahip iki bayrağı yan yana diz-, e, bunları astığında Duvarlarda boşluk kalmıyormuş. Buna göre bu duvarın uzunluğu en az kaç metredir diye soruyor. Dikkatli olmamız gereken nokta, bize soruda bayrağın enleri verilmiş. Biz boylarını bulacağız iki bayrağımızın da. Birinci durumu ve ikinci durumu aralıksız bir şekilde dizilebildiğine göre bu duvarın uzunluğu hem birinci bayrağın boyunun hem ikinci bayrağın boyunun tam katı olmalıdır. O zaman birinci ve ikinci bayraklarımızın boy uzunluklarını bulalım. Bunları da enlerinin üç bölü iki katı olduğunu biliyordum. otuz altı sayısının üç bölü iki katı elli dörttür. Yani birinci bayrağın boy uzunluğu elli dört santim. İkinci bayrağın boy uzunluğu ise kırkın üç bölü iki katı altmış santimdir. Benim duvarımın uzunluğu o zaman en az elli dört ve altmış santimin ekoku olmalıdır. elli dört ve altmışın ekokunu bulma işlemlerini yapalım. İkisi de altıya bölündü. dokuz, on. dokuza böldüm bir, on. ona böldüm bir. Böylelikle ekok değerim altı çarpı dokuz çarpı ondan beş yüz kırk santim çıktı. beş yüz kırk santim de beş virgül dört metre demektir.